İşte bana bunu Münevver verdi. Gençlik iskiri iksiriymiş. Bunu hemen içeyim de gençleşeyim.
Aa babaanneciğim, Münevver teyzeden gelmişsin. Bu ne?
Gençlik işkiri. İşkiri.
İksiri.
Evet.
Ha, gençlik iksiri mi?
Bak şimdi bunu içiyorum ve nasıl gençleşiyorum.
Ay babaanne, öyle bilmediğin şeyleri içmesen mi acaba? Ay içti bile.
Bak şimdi nasıl gençleş... Brr, brr, brr. Rek, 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 rek,
Ah, babaanne. Ay gençleşeceğim diye kurbağaya dönüştün resmen. Oo, ne yapacağım ben şimdi? Ay, of, of. Ay aklıma şey geldi. Bir masalda vardı. Onu çok seven birisi öpünce eski haline dönüşüyordu kurbağa. Umarım sen de dönüşürsün. Babaanne hazırsan öpeceğim seni.
rek, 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 brr, brr. Ay, ay ne oldu ya? Daha demin ne oldu bana ya?
Ay yaşasın, çalıştı. Ne mi oldu babaanne? Bilmediğim bir şey içtin. Az önce de o yüzden kurbağaya dönüştün. Ver şunu bana. Bunu derhal atıyorum ben. Ah. Oh be, kurtuldum o şeyden. Babaanne, bir daha böyle şeyler yapmanı istemiyorum. Anlaşıldı mı? Ne bakıyorsun? Ne oldu?
Yüzün.
Ne oldu? Ne var yüzümde?
Dur ayna vereyim, bak sen kendine. Bak şuna bak bak.
Ne oluyor babaanne? Ne var yüzümde? Ha? Ha? Ha?
Ay bayıldı. Ay ay gel yavrum gel.
Aa, babaanne.
Otur bakalım şöyle.
Ay.
Korkma korkma yavrum. Ben biliyorum bunun ne olduğunu.
Ne bu?
Sihir bu. Kurbağacık sihiri. Kurbağaya dokunursan böyle oluyor.
Aa, senden sonra şimdi de ben mi kurbağaya dönüşeceğim? Bu seni öptüm diye böyle oldu. Aa, ne yapacağım ben? Oh babaanne.
Üzülme çocuğum üzülme. Bunun da tedavisi var. İşte patates.
Ne alaka patates ya? <laughs> Babaanne iyice çıldırdın.
Patates deyip geçme. Cilde çok iyi gelir o. Gel.
Ah, hayır, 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 hayır. Daha fazla, daha fazla yüzüme bir şey sürmek istemiyorum. Ben inanmıyorum patatesin yüzüme iyi geleceğini. Ben artık böyle kalacağım.
İyi o zaman. Ne yaptın sen iksiri?
İksiri çöpe attım tabii ki.
Ben gidip alıp geliyorum onu bak.
Ya babaanne lütfen yeter artık.
Bak şimdi ben sana nasıl göstereceğim patates ne kadar iyi geliyor.
Ya babaanne yeter artık, yapma. Oh.
Bak senin yüzündekinden benim elimde de oldu.
Babaanne?
Bak şimdi bu patatesle nasıl geçiriyorum bunu. Bak geçti işte.
Bakayım. Hakikaten hiç kalmamış. Tamam. Patates benim yüzüme de yap babaanne. Hadi hadi yap babaanne. Yüzüme yap benim, geçsin bir an önce şunlar lütfen. Evet. Babaanne. Oh. Ha?
Bak hiçbir şey kalmadı yüzünde.
Geçti mi gerçekten? Geçtiler mi? Nerede bakayım?
Ya ben sana dedim değil mi geçer patatesle diye.
Ay babaanne hakikaten geçmiş yüzümdeki o tuhaf sihir midir, leke midir? Ay az kalsın ben de kurbağaya dönüşecektim.
Neyse neyse. Yüzündeki de geçtiğine göre ben de bunlarla oturtma yapayım bari.
Hayır babaanne, asla onları bir daha dokunmayacaksın, kullanmayacaksın.
Tamam bunları çöpe atarım, başka bir patates yaparım artık, yapacak bir şey yok.
Ben de gidip kontrol edeceğim. Kesin kullanır, çöpe gitmesine dayanamaz o. Babaanne beni bekle.